Neden üzüldün? Annem mi kızdı yoksa?
Hayır şehzadem. Hadi sen dairene git. Validem merak eder.
Sultanım. Duyunca çok üzüldüm sultanım. Allah şifa verir inşallah.
Ne demek bu Gülfem Hatun? Ne şifası, kim hasta?
Bağışlayın, haberiniz var sanıyordum.
Mehmet mi, Selim mi?
Şükürler olsun şehzadelerimiz iyi. Ancak Rüstem Paşa kötü dediler. Cüzama yakalanmış.
Cüzdan mı?
Öyle dediler. Bu vaziyette düğün iptal edilir. Allah size sabır versin.
Nihayet yüzün gülüyor Mihrimah.
Rüstem Paşa için elbette üzüldüm. Zira onun kötülüğünü istemem. Lakin ne yalan söyleyeyim, düğünün iptal edilmesi benim için mucize.
Kim söyledi sana?
Mühim değil. Herkes bunu konuşuyor.
Mühim. Zira her kimse bu iftirayı atanlardan biri olduğuna eminim.
İftira mı? Gülfem Hatun gelmişti, o söyledi.
Mihrimah, bu bir oyun. Görüyorsun ya işte. Düşmanlarımız bu evliliğe mani olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Yakında hakikat ortaya çıkacak. Eğer hasta değilse ki değil, bu düğün yapılacak. Mihrimah gel.
Validem, beni çağırtmışsınız.
Bak bunlar yeni geldi. Hepsini senin için hususi olarak getirttim. Seç beğen.
Mihrimah Sultan'a yardımcı olun. Hepsini denemesini istiyorum. En çok hangisi yakışacaksa onu seçelim. Her şey kusursuz olsun istiyorum. Ay parçamın güzelliği gibi.
Validem biraz erken davranmıyor musunuz? Henüz ne olacağı belli değil.
Afife Hatun, söylemedin mi?
Sizin söylemeniz daha münasip olur diye düşündüm sultanım.
Âlâ. Mihrimah Rüstem Paşa yola çıktı. Kendisi düğün için geliyor.
Nasıl olur? Cüzzam değil miymiş?
Mihrimah, ay parçam benim. Bu ne güzellik böyle, gözlerim kamaştı.
Dikkat etsene biraz. Bu nasıl iş görmek?
Bağışlayın sultanım.
İşini bitir çabuk.
Mihrimah, hazırlıklar seni epey yordu. Lakin artık bitti, bugün son. Müsaade et kıyafetin layıkıyla tamam etsinler. Düğünde öyle güzel olacaksın ki. Dünya durdukça herkes seni konuşacak.
Bu düğün değil validem. Cenaze merasimi. Bu kıyafette ancak kefenim olur.
Hacı Cavcav kafamı attırma vallahi tepelerim ya, havucun neresi kırmızı minare? Ee bilmece bu. Bak sana bir tane daha sorayım. Bak cevabı acayip bir bilmece sorarsan tepelerim vallahi. Hayır hayır bunu bileceksin. Bunu ben ben de biliyorum. Ee, bir küçük turşucuk içi dolu fıçıcık. Yo yo affedersin düzeltiyorum.
Birazdan Hekimbaşı gelecek. Bakalım yine böyle gülebilecek misin?
Beni kendinle karıştırma Selim. Ben senin gibi korkak değilim.
Şenlikler başladı sultanım. Payitahtın dört bir yanında sofralar kuruldu. Külliyenizdeki aşevinde de on beş gün boyunca yoksullara yemek dağıtılacak.
Sinan Ağa'ya mükafatımı gönderdiniz öyle değil mi? Söz verdiği gibi külliyemi düğüne yetiştirdi.
Merak buyurmayın sultanım. Sümbül Ağa bizzat teslim etti.
Âlâ. İhtiyaç sahibi kadınların ve çocukların da tespit edilmesini istemiştim.
Bilhassa kadınlar ve çocuklar için harcamalar yapıldı. Kalacak yer, yiyecek aş ve giyecek kıyafet temin edildi. Sultanım, herkes size dua ediyor. Allah kabul etsin.
Afife Hatun amin. Amin.
Hoş geldiniz sultan.
Hoş bulduk Hürrem. Yeğenlerim nasıl? Afiyetteler inşallah.
Gördüğünüz gibi keyifleri yerinde. Sultanım hoş geldiniz. Geldiğiniz için çok sevindim.
Gelirim elbet. Zira onlar benim canımdan, benim kanımdan.
Mahidevran, seni tekrardan görmek ne hoş. Uzun zaman oldu.
Duyan da beni özlediğini sanacak.
Mihrimah, seni merak ettim. Zira çok kötü olduğunu söylediler.
Gördüğün gibi gayet iyiyim.
Ben sana ne gördüğümü söyleyeyim. Aşk acısıyla küle dönmüş bir kalp. Canın yanıyor, öyle değil mi?
Biraz daha konuşursan senin canın yanacak.
İnan bana seni üzmek için söylemedim. Belki de hayırlısı budur. İnşallah Rüstem Paşa ile mesut olursun.
Amin. Allah'ın izniyle mesut olacağız. Zira bu izdivacı ben istedim. Başta karşı çıktım. Lakin biraz düşününce neden olmasın dedim. Rüstem Paşa çok güçlü, istikbali parlak bir paşa. Bana olan aşkı ve hürmeti de malum. Bu yüzden içim rahat.
Malkoçoğlu'nu unuttun, öyle mi?
O bir rüzgardı. Çocukluğumdan kalma safiyane bir alakaydı. Geldi geçti. Şimdi müsaade edersen akşam için hazırlanmam lazım.
Sultanım. Sizi bekliyorlar sultanım.
Vaziyet nedir?
Hazırız Afife Hatun.
Çok güzel oldunuz sultanım. Rabbim nazarlardan, kem gözlerden sakınsın sizi.
Afife Hatun.
Herkes sizi bekliyor. Gitmemiz lazım. Sultanım, siz hazır olmadan çıkmayacağız bu odadan. Siz dışarıda bekleyin. Hadi durmayın öyle. Çıkın dışarı.
Afife Hatun.
Herkes çıksın. Sultanım, tutmayın kendinizi. Bırakın dökülsün gözünüzden yaşlar. Kalbinizi yakıp kavuran acıya yer etmeyin. Gözyaşlarınızla söküp atın onu.
Afife Hatun. Ben nasıl dayanacağım buna?
Alın yazısını silmeye kimin kuvveti yetmiş bugüne kadar? Şu cihana sultan olsanız da fayda etmiyor işte. Kaderimiz neyse onu yaşarız.
Bu nasıl bir kader? Ben ne yaptım? Suçum ne? Günahım ne?
Sultanım, zinhar isyan etmeyin. Tevekkül içinde kabul edip razı gelirseniz, Rabbim size gül bahçelerinin kapısını açacaktır. Ancak kabul etmez ve isyan ederseniz, huzur bulmanız mümkün değil. Ben sizi kapının önünde bekleyeceğim. Hazır olduğunuz vakit haber verirsiniz.
Afife Hatun. Bekle.
Destur! Mihrimah Sultan Hazretleri!
Hayırlı, uğurlu olsun sultanım. Bu güzel yüzünüz gam, keder görmesin.
Mihrimah Sultan Hazretleri.
Mihrimah, benim güzeller güzeli sultanım.
Gül dalında salınsam, duman olsam da başında savrulsam, kemer olsam yar beline sarılsam, aman ağlaya ağlaya yar yüreğime kan doldu.
Bir vicdan bu Gülfem. Bir anne kızına nasıl reva görür bunu?
Siyah da zülüf, pembe yanak, ah üstüne ben doldum.
Bu ilk defa olmuyor ki Hatice. Hangimizin seçme hakkı vardı? Rahmetli hünkâr babamız, rahmetli valide sultanımız kimi istedilerse onlarla evlendirildik.
Ağlaya ağlaya yar yüreğime kan doldu. Siyah da zülüf, pembe yanak, ah üstüne ben doldum. Verin benim tamburamı çalayım, çalayım da garip garip ağlayayım. Mendilin ver gözyaşımı sileyim. Aman ağlaya ağlaya yar, yüreğime kan doldu. Siyah da zülüf, pembe yanak, ah üstüne ben doldum.
Destur!
Mihrimahım, benim gülen yüzüm. Sureti hüsnün acep yarattı Rabbil Alemin. Barekallah. Bu ne hüsn olur hezaran aferin. Şevki ruhsarı güle, alem ta ebed ta bendedir. Gün yüzüne karşı meh bir bende, gün efkendedir. Revnak-ı ruhunla alem nevbahar olmuştur. Barekallah. Bu ne hüsn olur, hezaran aferin.
Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin kavli, ulemanın içtihadı ve hazır bulunan şahitlerin de şehadetiyle vekili bulunduğun Sultan Süleyman Han Hazretlerinin kerimeleri Mihrimah Sultan'ı yüz bin altın mihri müeccel ve aralarında kararlaştırılmış olan mihri muaccelle talibi olan Abdurrahmanoğlu Rüstem Paşa'ya vekaletin hasebiyle zevceliğe verdin mi?
Verdim.
Zevceliğe verdin mi?
Verdim.
Zevceliğe verdin mi?
Verdim.
Allahu Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin kavli, ulemanın içtihadı ve şahitlerin de şehadetiyle vekili bulunduğun Abdurrahmanoğlu Rüstem Paşa'ya Sultan Süleyman Han Hazretlerinin kerimeleri Mihrimah Sultan'ı aldın mı?
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Ben de şahitlerin şehadetiyle bu nikah akdini tasdik ediyorum.
Validem. Ben Mihrimah. Cihan Padişahı Sultan Süleyman Han'dan olma, Hürrem Sultan'dan doğma. Asaletini ve gücünü babasının kanından, cüretini ve zekasını annesinin sütünden alan, güneşin ve ayın sultanı Mihrimah. Ben Mihrimah, bin beş yüz yirmi iki senesinde doğdum. O gün bu saraya huzur değil, aksine hüzün verdim. Bilhassa annem Hürrem Sultan'a. Zira bir şehzade değildim.
Nur topu gibi bir kız doğurdu.
Haremin kaideleri katidir. Şehzaden yoksa hükmün de yoktur. Kimse ciddiye almaz seni. Haremin duvarları arasında solup gidersin. Ama şehzaden varsa, üstelik rakiplerinden daha fazlaysa, işte o zaman sırtın yere gelmez. Gücün ve iktidarın ortağı olursun. Bu yüzden hiç kızmadım anneme. Onu anlıyorum. Şimdi olduğu gibi. Ben Mihrimah. Her istediğini alan, her dediği, her emrettiği yapılan, cihanın gelmiş geçmiş en güçlü sultanı Mihrimah.
Ben Mihrimah. Bir başkasıyla hayal ettiğim bu muhteşem düğün benim cenaze merasimim oldu. İncilerle, elmaslarla süslenmiş olan kıyafetim ise kefenim. on yedi yaşımda Rüstem Paşa ile evlendirdiler beni. Annem, kardeşlerimin istikbali için buna mecbur olduğumu söyledi. Ne tuhaf. Yıllar önce bir şehzade olarak doğmadığım için üzülmüştüm. Şimdi ise şehzadelerini korumak için bana ihtiyacı var.
Sultanım, ben uzun zamandır bu anı bekledim. Bu anı hayal ettim. Bir insanın zihninin tasavvur edebileceği bundan daha büyük bir hayal olamaz. Rabbime şükürler olsun ki beni hayalime kavuşturdu.
Bana dediklerinizi hatırlıyor musunuz?
Boşuna heveslenme paşam. Seninle asla evlenmem.
O gün bile vazgeçmedim hayalimden. Zinhar şüphe etmedim. Çünkü size karşı hislerimi bilmiyordunuz. Lakin bugün öğreneceksiniz. Bu zehir sultanım. Oldukça kuvvetli. Birkaç damlasını içmek kafi. Kalbi patlatıyor. Ağzınıza kan doluyor. Kendi kanınızla boğuluyorsunuz. Sizin için canımı vermeye razıyım sultanım. Ne makam, ne mal, ne mülk. Hiçbir şey umurumda değil. Siz isteyin kafi. Hemen burada kıyarım canıma.
Ben Mihrimah. Sultan Süleyman Han'ın ve Hürrem Sultan'ın yegane kızları. Aşkı ve masumiyeti genç yaşında kaybetmiş. Bir günde bin yıl yaşlanmış Mihrimah. Ben Mihrimah. Bundan böyle beni hiçbir ateş yakamaz. Zira artık ben ateşin ta kendisiyim.